Ve bir görüntü, başkalarının hayatını ne kadar riske attığının, trafik güvenliğini ne kadar tehlikeye soktuğunun farkında olmayan bir şahıs. Üstelik yaptığını bir matahmış gibi görüntülettiriyor. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçen minibüsün şoförü ayaklarını camdan çıkarıp gaz pedalına elindeki sopayla basarken görüntülendi. Ne maharet. İzleyenleri şaşkına çeviren bu görüntü İstanbul Fatih Sultan Mehmet Köprüsü üzerinde kaydedildi. Yanındaki arkadaşına görüntüleri çektiren sürücü ayaklarını dışarı çıkardı. Bu da yetmiyormuş gibi gaz pedalına da elindeki sopayla bastı. Diğer eliyle direksiyonu tutan sürücü yanındaki kişiye köprüyü de çek diye sesleniyor. Trafikteki araçları tehlikeye sokan bu minibüs sürücüsü köprüden Avrupa yakasına hızla ilerliyor, yoluna devam ediyor.